Arkadaşlar merhaba. <clears throat> Bugün sizlerle kombilere takılan oda termostatını inceleyeceğiz. Ve bunun bağlantısının nasıl olacağına dair bir bilgi paylaşımımız olacak. Şu anda elimizdeki demir döküm marka bir oda termostatı. Bu analog bir oda termostatı. Bunların yeni dijital modelleri var. Dijital ekranı olan, ekran üzerinden ayarlamalar yapılan modelleri var. Bu analog bir oda termostatı. Şimdi bu oda termostatının şöyle açıp içine bakacak olursak mekanik bir sistem arkadaşlar. Yani odadaki ısıyı içerisindeki ısıya duyarlı bir malzeme ile ölçüyor. Bu hani ütülerin içerisinde ve kettle'ların, su ısıtıcıların içerisinde olan bir malzeme sanırım. Belli bir ısıya geldiğini anlayıp o ısıda elektriği kesen malzemeler var. Mekanik malzemeler, ısıyla genleşen malzemeler. Bunlardan faydalanılarak yapılmış bir oda termostatı. Şöyle içini gördüğünüz gibi elektronik bir malzeme yok içerisinde. Mekanik bir malzemelerle yapılmış. Bu oda termostatı arkadaşlar şöyle belli bir dereceye geldiğinde şurada önce onları göstereyim. 3 tane ucu var. Bu 3 tane uçtan şu anda 2 tanesi kısa devre ve en dıştaki 2 tanesi açık devre. Bu en dıştaki 2 tanesi bu oda termostatı kombiye bağlanmasında kullanılıyor. Ne oluyor? Şöyle ölçü aletini de alacak şekilde gösterirsek, şu anda mesela şöyle gösterelim arkadaşlar. Şu an odamızın ısısı 25 derecenin altında.
Görünüyor. Demek ki şu andaki ısı, ortamın ısısı bu derecede olduğu için artık kombinin çalışmasına gerek yok. O yüzden ne yapıyor? İki ucu ayırıyor. Kombinin çalışmasını durduruyor. Biz dersek ki hayır, biz 25 derecenin üstünde çalışsın istiyoruz. Dereceyi artırdığımızda gördüğünüz gibi ortamın ısısı 25 derecenin altında olduğu için ama biz 25 derecenin üstünde ısıtsın istediğimiz için kombi devreye giriyor. Yani bu buradaki 1 ve 3 uçları kısa devre oluyor. Böylece kombiye elektrik verilerek kombinin çalışması sağlanıyor. Ne oluyor? Isı, ortamın ısısı, bu oda termostatının bulunduğu ortamın ısısı bu derecelere geldiğinde, mesela düşürüyorum şu anda, geldiğinde bakın oda termostatının 1 ve 3 nolu bacakların kısa devresi ortadan kalkıyor. Yani kombiye giden elektrik kesiliyor. Böylece ölçü aleti de gördüğümüz gibi kısa devre ortadan kalkıyor. Kombiye elektrik gitmiyor. Kombi duruyor. Şimdi oda termostatının çalışma şekli bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben bu termostatı Viessmann kombiye bağlayacağım için onunla ilgili bir araştırma yaptım. Ve Viessmann kombide oda termostatı kombinin içerisinde 1 ve L yazan yerlere bağlanması gerekiyormuş arkadaşlar. Ne olacak? Burada bir kısa devre jumper atılmış oluyor. Ben öyle daha önce kombinin içini açtığımda öyle görmüştüm. Jumper atılmış bir yer. Şu andaki araştırmalarımda da bunların 1 ve L yazan yerler olduğunu öğrendim. Yine ama siz bağlayacak olduğunuzda bunu tekrardan bir teyit edin arkadaşlar. Bu bağlantılar kombiden kombiye, kombinin aynı marka kombinin farklı modellerinde bile değişiklik gösterebiliyor. O yüzden edindiğiniz bilgiyi birkaç yerden teyit ederek emin olarak bağlantınızı yapın. Ne yapacağız? Bu 1 ve L arasındaki jumper'ı çıkartıp onun yerine şurada çizimini yaptığım gibi termostatımızın 1 nolu ucundan L'ye, 3 nolu ucundan da 1'e bağlantı yaparak termostatımızı kombiye bağlamış oluyoruz arkadaşlar.
Bu termostatın kullanılmasının ne faydası var? Mesela eğer biz termostat kullanmıyorsak kombi içerisindeki suyun sıcaklığına göre hareket ediyor. Yani bizim evimizdeki ısıyı kaç derecede tutacağımızı ayarlamamız biraz zor oluyor. Ama buradan mesela birçok yerden bu kombi işiyle uğraşan arkadaşlar olsun, daha tasarruflu kombi nasıl kullanılır şeklinde bilgi veren yerler olsun, deniliyor ki oda termostatı kullandığınızda bir evin ısısı işte 20, 21, 22 civarlarında olursa yeterlidir deniliyor. Biz de ne yapabiliriz? Termostatımızı 20-21 civarlarında tuttuğumuzda hem bizim için sağlıklı bir ısıya kavuşmuş oluruz. Ne çok fazla ne çok düşük. İnsanların yani rahatsızlık vermeyecek, bunaltmayacak veya üşütmeyecek bir ısı, 20 civarı bir ısı. Bu dereceye aldığımızda kombi artık bu ısıda evi tutuyor. Bu ısının altına düştüğünde ısıtmaya başlıyor, çalışıyor. Bu ısının üstüne çıktığında da keserekten, kombi çalışmayı keserekten ortamın ısısını muhafaza ediyor. Çok yukarılara çıkmasına da engel oluyor. Böylece hem gazdan, doğal gazdan tasarruf etmiş oluyoruz. Hem de konforlu bir ısı yaşam tarzı olmuş oluyor. Bu şekilde arkadaşlar, dediğim gibi bu bağlantılara ben kendi kombim için bu bağlantıları araştırdım. Böyle olduğunu düşünüyorum. Ama yine de siz kendi kombiniz için markası, modeli için, hatta mümkünse kitapçığından emin olarak oda termostatının bağlanacağı yerleri ve bağlantı şekline bakarak bağlantınızı yapın. Herhangi bir sorun çıkmaması için. Ben kendi kombim için bu şekil bir bağlantı şeyi buldum.
Oda termostatımızın iç yapısı oldukça basit. Mekanik bir sistem yapılmış ve bunları da uçların çalışmasına emin olmak için şöyle ölçü aletinin 1 ve 3 numaralara uçlarını bağladım ve ölçü aletimizde ısıyı artırdığımızda, ısı şeyini artırdığımızda, yükselttiğimizde bu uçlardan kısa devre alıyorsak bunlar doğru uçlardır. Çünkü biz ısıyı artırdığımızda kombinin devreye girmesini isteriz. Bu mantıkla da kontrolünüzü yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bir kombi oda termostatının tanıtımı ve bağlantısının nasıl yapılacağı şeklinde bir bilgilendirme oldu. Videomuzu beğenerek, abone olarak bize destek olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.